Evet, bugünkü gezimiz bir müze olacak. Müze olunca yine karnımızı doyurmakla alakalı ramen müzesine. Ben şimdi ramen diyorum, bir arkadaş demiş ramen niye uzatıyorsun demiş. Ramen mi ramen mi? Söyler misiniz?
Ramen uzun zaten.
Ramen. Ramen. Tamam işte o zaman sevgili melodik gürültü. Öyle Ankara'dan gürültü yapıp durma. Ramen. Sanki çok biliyorsun Japonca Çince'yi. Her şeye rağmen gibi. Ama yumuşak G'li değil. Ramen. Boş zamanlarımızda alışveriş merkezi geziyoruz. Her Türk'ün yaptığı gibi. Şu anda hava sıcak arkadaşlar. Bayağı bir sıcak söylediğim gibi. Şimdi biraz burada vakit geçirip daha sonra ramen müzesine gideceğiz. Şimdi hep bizimkilerle dalga geçilir de. Bak burada bir tişört yapmışlar. Fransızca yazıyor. Marcher joyeusement, mutlu bir şekilde yürümek. Je préfère une longue promenade avec le chien de mon compagnon aujourd'hui. Ama böyle bir fiil yok Fransızca'da. Bunun ne demek olduğunu bir türlü anlayabilmiş değilim. Sadece demek ki bizimkiler değil, Japonlar da böyle yazım hatası, hatta yazım da değil yani nasıl böyle bir fiil var mı onu da bilmiyorum. Ve bu tişörtün fiyatı 1498 yen. Burası da bir 100 yenci arkadaşlar. Türkiye'de milyoncular falan varmış ya, ona benzeyen bir şey. Pek çok şeyi 100 yene alabiliyorsunuz. İstediğiniz istemediğiniz envai çeşit şey var. Japonya'ya gelirseniz Türkiye'ye dönerken hediye etmek için buradan bayağı bir şey alabilirsiniz yani, ondan diyorum. Evet, dünkü videoyu çektikten sonra benim montajcı arkadaş bana yine homurdandı. Çok kamerayı hareket ettiriyorsun bilmem ne falan diye. Ne bileyim, o giriyor, bu giriyor kameraya. Yok onu çekme, bunu çekme. Acele ediyorsun. Ne yapayım kardeşim? Şimdi ben bir girizgah yaptım ya, demin hatırlamıyorum. Bir ramen müzesine gideceğiz.
Ondan sonracığıma bugün bir tane festival var. Festivale gideceğiz. Ondan sonra da eve gideceğiz. Yani bugünün programı o şekilde. Bakalım neler göreceğiz. Şu anda biraz vakit geçirmek için, çünkü kahvaltıyı biraz geç yaptık. Hemen ramen müzesine gidip ramen yemenin manası yok. Bir iki saat buralarda dolanıyoruz. Kahvemizi falan içtik. Şimdi gideceğiz oraya. Çok güzel bir yer. Yani maksat ramen yemek değil. Müze yapmış adamlar bunun için. Yani o kadar önem veriyorlar yani, düşünün. Yokohama civarlarında. Öyle yani çok çok güzel. Ben daha önceki gelişimde gitmiştim. İnşallah oradan güzel bir video çıkar diye tahmin ediyorum. Hadi bakalım. Ben devam edeyim. Bazen şöyle mağazalardan da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bana yapılan açıklamaya göre burası bir kimono. Yani kiralık kimono var. Bu kimonoları giyiyorsunuz. Fotoğraf çektiriyorsunuz güzel ve özel günleriniz için. Çünkü kimono hala Japon kültüründe önem arz ediyor. Burası da böyle bir mağaza yine. Giyim mağazası. Tamam, şimdi konumuz o değil. Şu ilk önce makinalar. Bu makinalar her yerde, her yerde, daracık sokaklarda, kimsenin geçmediği sokaklarda bile var. Her şeyi de satıyorlar. Bu makinaların içinde şemsiye satanı da var, sigara satanı da var, içecek satanı da var. Değil mi? Başka ne böyle enteresan şeyler satanlar?
Kebap, pil, ufak küçük parça elektronik eşya parçaları.
Bu kebap da, ha yiyecek bile. Evet, satanlar bile varmış ve bunun sayıca bir şeyi de var.
Ondan sonra daha ilginç şeyler de var. Ben söyleyemeyeceğim şimdi.
Japonya'da nüfusundan fazla makine varmış, değil mi?
Bir kişiye 3 makine düşüyor mu ne, öyle bir şey.
Hatta neymiş, Fatsalılar bir ara gelmiş bunları soyuyorlar mıymış neymiş, öyle bir şey vardı. Bakın yine bir tane daha var. Her yerde arkadaşlar, çok enteresan bir şekilde bundan bulabiliyorsunuz. Yani sokakta böyle susadım şurada bir açık bir dükkan bulayım demenize gerek yok. Ama acayip bir şey. Şimdi biz Yokohama'nın işlek sokaklarından bir tanesindeyiz. Burası genelde business area değil mi?
Business area.
Business area arkadaşlar.
Her yer otel ve şirket dolu.
Evet, hotelu çok fazla.
Ama bir gün Otaya da yiyelim.
Ne yiyelim?
Otaya da yemek yiyelim.
Evet. Akis Shin Yokohama. Görüyorsunuz. Starbucks her yerde olduğu gibi burada da var.
Bir sürü izleniyorlar işte.
Ha, şunun adı neydi abla sen? Bir daha söyler misin şu dükkanların önündeki şey şu Noren, şu perdeler var ya dükkanların önünde, çok estetik, çok hoşuma gidiyor ya.
Noren.
Bu ablamın söylediğine göre yalan mı söylüyor, doğru mu söylüyor ama ya doğru söylüyordur artık diye tahmin ediyorum. Yani dükkanın açık olduğunu gösteren bir ibareymiş. Böyle dışarıda perdeleri olunca. Hala bir telefon kulübesinin olması çok enteresan değil mi?
Aa, telefon kulübesi.
Hala bir telefon kulübesi var. Çok enteresan. Very interesting.
Yani neredeyse artık hiç bulunmayan bir şey.
Evet.
Senin sevgili Sabri.
Evet, Subway'imiz arkadaşlar. Fransa'da çok hiç insanın yiyesi gelmiyor gerçekten. Bu arada çiçekler, peyzaj düzenlemeleri gerçekten harikulade. Amerika'da neredeydi ya? Bir yerde de böyle böyle güzel bir yerden geçmiştik. Orayı hatırlattı bana. Neresiydi ya? Unuttum. Neyse. Oo. Yine bir makina. Bakın karşıda da makinalar var. Bu neymiş? Maker's Mark. Oo. Evet.
Ve Japonlar bir olaya giderken onun kıyafetini giymeden yapamazlar.
Bugün ha,
Maça gidiyorsa mutlaka takımının jersey'sini giyecek.
anladım. Evet, burada bir şurada ileride gözüktü, o stadı gördüm ben, bir Nissan Stadyumu.
Konsere gidiyorsa
Nissan Stadyumunda bir şey var, bir event var. Artık maç mı var, ne var?
hafta sonu zaten.
Herkes giymiş formalarını. Bu arada bugün günlerden ne ya?
Pazar, cumartesi.
Cumartesi. Lan günleri de karıştırdık ya. Evet, ramen. Ramen müzesine geldik arkadaşlar. Görüyorsunuz ramen kapları. Burada böyle. Şimdi buraya gireceğiz. Giriş ücretleri burada. Wait time. Bekleme zamanı. Enteresan.
Yılmaz, aşağıda da
Evet, adult 380 yen girişi. İçeride yediğiniz tabii ki onu da ayrıca ödüyorsunuz. Bu sadece müzeye girişi olarak. Çocuklar için de 15 yaş altı 100 yen. 15 yaş altı değil mi? Under 50.
Yok, üniversite altı.
Üniversite altı mı? Öyle mi?
So, liseli ortam bile 100 yen.
Aa, iyi. Güzelmiş. Bütün çocuklara 100 yen. Ramenle alakalı tüm dokümantasyonlar var burada.
Is ramen a Japanese or Chinese dish? The fusion of Chinese noodle dishes and Japanese food culture. Yani biz tabii Çin'den geliyor diye biliyoruz ama Japonlar yine de tamam bizim de bir bunda bir payımız var yani biz de bunu geliştirdik manasında bir şeyler söylüyorlar. Bunların hepsini böyle İngilizceniz, Japoncanız varsa tek tek okuyorsunuz. Muhtemelen çok enteresan şeyler yazıyor arkadaşlar. Yani ben şöyle özellikle eski fotoğrafları gördüğümde gerçekten ilgimi çekiyor. Neden bahsediyor diye öğrenmek istiyorum ama İngilizcem çok kuvvetli değil yani hatta hiç kuvvetli değil. Bir de burada şimdi bayağı bir uzun durup bunları okumamız lazım. Ama ramen için ayrıca bir müze yapıldığına göre demek ki kültürün önemli bir parçası olduğunu bu gösteriyor. Şurası çok enteresan. Böyle bir Japonya haritası yapmışlar metalin üzerinde. Bölgeden bölgeye, şehirden şehire hangi ramen hangi şehirde yeniyor, nasıl yeniyor? O farklılıkları görmeniz açısından enteresan. Mesela eskiden ambulant dedikleri ramenler nasıl yapılıyormuş? Böyle adamlar, bizde pilavcılar var ya, nohut pilav, ona benzer bir şekilde yapıyorlarmış. Names on functional yatai parts. Gerçekten fonksiyonel bir şeymiş ya. Tabii ki ramen tabakları önemli arkadaşlar. Müzenin bu köşesinde de ramen nasıl yapılıyor? Kendiniz de bu atölyelere katılabiliyorsunuz. Katılabiliyormuşsunuz söylendiğine göre. Entrance.
地味に時間待った。
Çok enteresan. Oo. Bakın ta 1900'lerin başında bir Coca-Cola makinesi. Yani buranın en güzel tarafı dekoru.
Hiç değişmemiş.
Gerçekten aynı o 1900'lerin başındaki Japon mahallelerini yapmışlar arkadaşlar. Dekor süper. Burada da gerçekten içeriye girip rameninizi seçiyorsunuz, yiyorsunuz. Tabii çok çeşitli ramen var. Ramenler var yani bir sürü vejeteryan olanlar var, sebzeli olanlar var, domuz etli olanlar var, etli olanlar var. Biz vegetable bir şey yiyeceğiz. Şimdi bir sıraya gireceğiz. Biraz da şöyle yukarıdan. Evet, bir nevi McDonald's gibi. McDonald's ne ya? Disneyland gibi. Ta işte o 20. yüzyılın başındaki sigara satan köşeler. Burada ne tabako yazıyor. Okuyabildim. Evet, şurada galiba değil mi? Falcı mı? Hakikaten çok şey ya.
Dinlenme, gece yatma.
Ha, otel. Otel. Burada mı bekliyoruz acaba? Mayda. Ha? Evet, ben haklıymışım. İkinci kata çıktık. İkinci kat değilmiş. Birinci kattaymış. Şimdi tekrar ineceğiz. Evet, şimdi ablam çok güzel bir şey hatırlattı. Detaylara çok vakıf bir çalışma olmuş. Yani çamaşır ipleri, çamaşır iplerinden sarkan donlar gayet gerçekçi, o zamana ait bir havayı yansıtıyor. Yani şeylere kadar, yazılara kadar. Mesela şurada, buradaki dekorda burası bir emlak ajansıymış. Burada işte o zamanlar işte Apato, bu 2500 yene mi kiralıyorlarmış mesela? 2500 yen değil mi bu? Yen mi bu? Yen değil bu ya. Başka bir şey. Neyse yani bunlar apartman ilanları mesela. Evet, nihayet uzun bir bekleyişten sonra ramen dükkanımıza girdik. Bekliyoruz. Sürahilerimiz hazır. Böyle güzel bir dekor var. Afiyet olsun bize bakalım. Daha gelmedi. Gelsin, bir de geldiğinde çekeceğiz. Söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şey var mı ablasan? Öyle bir çekebilirsin etrafı. Meryem sana da çek. Meryem sen benim yeğenimdir. Meryem gel gel seni de çeksin, bak bak. Bak baksana kameraya bak kızım. Evet, böyle alıyoruz. Bunu ikiye bölüyoruz. Sonra itadakimasu diyoruz. Ondan sonra da ramenimizi yemeye başlıyoruz. Hadi bismillah.
Bunun bir fonksiyonelitesi var.
Evet, çorbasını içmek için.
Evet. Su yakmasın diye.
İçmek için.
Suyunu ak, evet.
どうですか？
Çok oishi desu. Ay. Ama selpak yok. Evet.
Bu hafta sağdaki bu hafta
1930'lardaki sinema afişleri. Burası bir sinema salonu. Sağ taraftaki gelecek hafta gösterimde.
şu anda gösterimde.
Ha, şu anda gösterimde.
Şu da gelecek hafta gösterimde.
Bu da gelecek hafta coming soon, kaçırmayın arkadaşlar. Bilet fiyatları da 170 büyükler, 130 Kodomo mu? Yok. Bu da Kodomo Hito.
Büyük 170, ilkokul 90, öğrenci 130.
12 yaş küçükleri değil mi? Ha, seanslar. Böyle biletlerinizi alıyormuşsunuz.
Ne kadar ucuzmuş ya şimdi. 1500-2000 lira. Ay.
Yani sonuç itibariyle arkadaşlar ramenimizi yedik. Çok güzeldi. Çok lezzetli. Bence çok güzel bir tecrübe olur. Bir gün gelirseniz Tokyo, Yokohama civarına bu müzeye gelmeden gitmeyin arkadaşlar. Bir dakika, şurası dişçi değil mi? T. T mi o? Şu. Şurada şu kusuri, eczane. Şurada bakari var. Sinemayı gördük. Şurası şeyci, fırın değil mi burası? Fırın.
Başka şurada avukat ofisi vardı.
Başka ne? 33 ile başlayan mı? Burası avukat ofisiymiş arkadaşlar.
Onun yan tarafı da kitapçı, kırtasiyeci falan.
Kitapçı ve kırtasiye ve şurada paçinko. Ay.
Yani gerçekten bir sokakta olabilecek her şey işte 30'ların sokağında.